Hayırlı günler, hayırlı akşamlar. Fatma'nın Hayatı YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar sizlerle bugün kargo hazırlayacağız. Şöyle benden bu ürünleri isteyen Lale Hanım'a göndereceğiz bunları. Şöyle arkadaşlar. Lale Hanım benden gül formunda sukulentler istedi ama pulvinata, perle, leş kaktüsleri bunlar böyle garantili istediklerinden gül formu istiyor. Ben şöyle arkadaşlar gece gece şöyle sökümlerimi yapayım. Bu arada gece videosu olduğu için de kusura bakmayın. Arkadaşlar bakın. Yani köklü göndermeye çalışıyorum. Şöyle bir avantajımız var. Şu an alışveriş yapanların şöyle bir avantajı var biliyorsunuz. Bakın arkadaşlar. Bütün bitkiler yani en kısacasından böyle tam seçilmeden şu an alanlar karlılar arkadaşlar. Arkadaşlar şundaki birkaç bebeği kendime bırakacağım. Anaç olanını göndermek istiyorum. Hepsini buraya topluyorum. Tepsiyi buraya getirmedim. Keşke tepsiyi buraya getirseydim arkadaşlar.
Perle de arkadaşlar bunu gönderivereyim. Şöyle gideyim, tepsiyi alıp geleyim.
Vay. Ya yazmış. Sen niye elini atıyorsun oğlum? Sen çıra mı bu amına koyayım? Elleme kalsın adam lan.
Ya öyle demiyorlar.
Öyle mi?
Evet, yarın siyah çalıştılar, videoyu çalıştır diyor. Tam dışarı çıkacağım. Normalde benim hatam ne biliyor musun? 65'in kapısında da bekliyordum. Bana bakmadı.
Git yukarıda bekle işte ama.
Abi sen mesai bitirmişsin. Siktir git. Tam dışarı çıkacağım zaten. Orada da gözümde bekliyorum. Perdeyle ben çok yakaladım. Sonra Bayram abi orada oturmuş. Gece konuşmuş, insanlarını ölçecek. Çalışınca Ahmet yok, Fatma yok.
Aç Eren
Gitti. Kimse yok bizden ya. Bu ne dedi böyle ya dedi. Duydum ya. Nasıl bırakayım kanka? Laf yiyorsun. Gittim sonra abi dedim ne oldu dedi böyle böyle. Sonra kanka girdim ben araştırdım.
Arkadaşlar şurada birileri bir tartışmalarını anlatıyor.
Baktım buraya böyle böyle.
O yüzden konuşmak istemiyorum. Gece gece ben de.
Bu doğru.
Prompt'a giriyorum ben burada. Girdim ne yaptım?
Ama bu kargoları hazırlamam lazım.
İngilizce okumuyor.
Bak girdim buraya.
Neyse bunları bence
Bunu zaten biliyorsun.
Tamam.
Yani bunu yazdım.
Tamam. Tamam.
Burada dedim ki sana tekrardan reboot yap dedi.
Tamam.
Yaptım. Olmadı. Sonra check disk'e yapıyorsun.
Tamam, çek. Evet.
Bunu da yaptım, olmadı. Sonra burada bootstrap. Bunlar ben kendi bilgisayarımda da yapıyorum. Bunlardan da bir şey oluyor.
Bunlardan
şunları koyuyorum arkadaşlar. Onları ayırırım artık saksılarından. Çünkü saksılarıyla çok ağır oluyor.
Sonra bu da olmazsa diyor.
Saksılarıyla gitmez.
Burada BCD oluşturuyor diye bir şey var.
Gönderebileceklerimin
BCD diye bir şey ne?
tümünü seçmek istiyorum
Burada bunu yazarak
Bunda şey yapmıyor.
arkadaşlar.
Televizyon
Bir de tekrar dönüp sayfaya bak, bundan gönderdim. Tekrar Grapto istemiyorum dedi.
TR
Grapto çok fazla var dedi. Arkadaşlar şu var ya, şunun
Girdiğin ekran ya. Tam
bebeği.
Tam
Gel bakalım bebek.
demiyorum bana
bunlar diyorum ben. Şunlar bunlar yok mu?
BCD'yi oluşturdu diyor. BCD'yi oluşturunca mesela BCD oluşturmuş oldu. BCD'yi de yapmış bu BCD'nin backup alıyor.
Ve
Şu anda 10.7 GB backup alınmış. Harici hiçbir şey yok. O backup alınmış iyi bir şey aslında.
Yani şöyle söyleyeyim sana.
O backup'ı kullanabilsek Bir şey. Onu yapsak nasıl yazalım?
Hatta sana şöyle söyleyeyim. Çok özür dilerim. Ben bunu yazamadım. Hatırladım şu an. Niye yazamadım biliyor musun?
E ortada var sanki.
Yok yok, ben girdim de giremedim oraya.
Evet.
Bak bunlar oldu bende. Son komutta
Arkadaşlar örtücü tür istemiyorum dedi. Fakat Frigata bundan azıcık şu kadar olsun göndermek istiyorum.
aynen. Çalıştırmayınca zaten bu da çalışmadı. Error verdi.
Leş kaktüsünün bunundan varmış.
Öyle bir sistem bir ayrı kullanamadım. Bir şey.
Diğerinden
Yani şunlar çalışmadı zaten. Evet. Yani belki backup'ı şeyde almış olabiliriz.
kendisi istemiyor.
Biz en son startup yaptık ya. Startup yeniden
Diğerinden istiyor, bundan istemiyor. Şimdi arkadaşlar şundan istedi arkadaş.
Hemen yapıyor. Böyle elleme önce ve
Şuraya dökeceğim toprağını.
bu
Bu saksıları biliyor musunuz? Sökümlerinde bu balkonlar tarumar oluyor.
o ölçüleri ben mavi mavi onları çözmeye çalışıyorum.
Şimdi arkadaşlar
Bir de içerisinde içinden
şeylerden istemiyorum dedi.
şeylerini zamanında inşaat makineleri dosya konumunda
Örtücü türlerden dedi. İstemiyorum dedi.
yazılımların bile öyle çalıştırdığım var. Tamam kanka, mavi ekran yerine geri yapıp direkt dosya konumundan yazılımı şeyini alacağım.
Şöyle. Ondan sonra burada da bir perlem varmış bakın. Orada da leş kaktüsü şundan özellikle istiyor. Allah'tan köklü varmış. Köklüsünü gönderdim. Buradan bir de arkadaşlar binbir surat istiyor. Binbir suratın böyle
Yazıyor. Yanlış falan kalır.
büyüklerinden göndermek istiyorum ben de.
Ya bir şey olmaz oğlum ha.
Böyle binbir suratın büyüklerinden göndermek istiyorum. Şimdi arkadaşlar bana demiş özel türlerden Fatma Hanım demiş. Şu bakın özel türlerden
Var bak. Ben cihazın sahibi var.
şöyle bir göndereyim torfa koyduğunda.
Sadece.
Bu zaten bildiğimiz perle arkadaşlar. Şurada bir özel türüm vardı. Onu giderken yoldum yolmakladım. O da maalesef güneşte ölmüş mü? Ölecek mi? İyi ki yapraklarını almışım ya. Ya da çok yoldum. Ölmüş arkadaşlar. Tüh. Bundan koydum. Bundan istemiyor. Koydum bundan. Başka arkadaşlar unutmayayım. Bangkoklu gidip alıp koyayım.
Arkadaşlar örtücü yani böyle tercihli kargo hazırladığımızda çok daha zor oluyor. Çünkü tercihli kargolarda arkadaşlar ayenium. Çünkü tercihli kargolar şöyle oluyor. Gül formunda istenmiş oluyor ve gül formunda kısıtlı oluyor. Yani böyle doyu dolum olmayabiliyor. Şunlardan hiç konuşamadım ya. Kargoyu da devam etmek istiyorum arkadaşlar. Şöyle kaç tane koyduğumu size söyleyeceğim. Kaç tane koydum. Sonra diğer arkadaşlarım ne kadar uzun olursa olsun, isterse 50 dakika olsun, isterse yüklenemesin. Uzun videolar biraz yüklenememe sorunu oluyor. Ama arkadaşlar bunu değil de içeriden pollux sökeceğim. Sanki pollux var mı dedi. Bir mesajlara bakacağım arkadaşlar. Şurayı da alayım. Ne koyduğumu da göstereceğim. Arkadaşlar şimdi benim kameram kapandı. Kapandığı için de şöyle tekrardan bir başladık. Ve şöyle şunları bu tarafa bir geçireceğim. Aa, bu kalpliden de koymayı unutmayayım. Biliyorsunuz özel tür şunlardan koydum arkadaşlar. Pollux, buradaki Pollux'tan koymak istedim. Sanki Pollux'un var mı dedi. Ben böyle hatırlıyorum. Arkadaşlar böyle. Şimdi size neler koyduğumu göstereceğim. Arkadaşlar şimdi sen bilirsin kargosunun bir küçük boyunu yapacağız. Kadrıye arkadaşımıza. Kadrıye arkadaşımızın balkonu küçükmüş. Ay bakar mısınız? Kısmete bakın. Bebekli. Ondan sonra dedi ki Fatma Hanım bana dedi sen bilirsin kargosunun dedi yani küçük boyutta olanından dedi gönderir misiniz dedi. Şimdi arkadaşlar şöyle gül formunun şunlar en güzel olanlarından bakın. Bunlar bakın şunun yavrusu. Yine söylüyorum. Erken alanlar arkadaşlar köklü olarak alacaklar. Veya şöyle inanmıyorum arkadaşlar. Tabii ki bunu gönderemeyeceğime göre.
Şöyle koyayım. Görünmez kaza. Şu an gecenin kaçı biliyor musunuz? Şu an gecenin, dur saate bakayım. 1.30 falan. Şöyle balde. Ondan sonra arkadaşlar, şimdi arkadaşlar şunlar çok güzel oluyor. Çok istenilen. Bakın. Türler. Dur şunun büyüğünü koyayım. Bakın. Bakın her sırasında çiçek var. Hatta şöyle yapabilirsiniz Kadrıye Hanımcığım. Şöyle kesip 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 tek tek dikebilirsiniz. Ne bakıyorum biliyor musunuz? Arkadaşlar. Şunu. Şu arkadaşa bakıyorum. Bakın. Güllerden. Şöyle güllerden de koyalım. Bu benim şeffaf havartiyam ama bunu buradan arkadaşlar söküp benim almam lazım. Biraz nasıl söyleyeyim şey bir durum. Kaktüs de yine koyayım. Çünkü o kaktüs çok güzel. Bir de şundan da koyayım arkadaşlar. Bu da çok güzel. Berigatalardan çok koydum ama bundan da koyayım. Bu da çok güzel. Pollux. Arkadaşlar Pollux. Çok güzel. Çok büyük bir kargo istemedi. Yani nispeten diğer arkadaşlardan daha az bir kargo istedi arkadaşlar. Bu arada söyleyeyim, kargolarımı gardırop hesabı ile gönderiyorum. O yüzden Uygun oluyor kargolar. Ve kim isterse arkadaşlar o şekilde göndermeye çalışıyorum. Bu arada gece çekim yapmak zorunda kaldığım için ne olur kusuruma bakmayın arkadaşlar. Var mı diye. Bazı türleri isteğe bağlı gönderiyorum. Mesela arkadaşlar leş kaktüslerini isteğe bağlı gönderiyorum. Böyle tekli var mı diye bakıyorum. Ha bu arada neden bundan koymuyorum? Arkadaşlar. Bakın normalde benden istediği arkadaşlar küçük bir kargoydu. Fakat inanın Sera'ya gidecek olsa bunun iki tanesini alamaz arkadaşlar. Sera'dan ikisini alamaz o fiyata. Çok uyguna denk geldi. Rabbim mutluluk içerisinde güle güle büyütmeyi nasip eylesin. Şimdi ne kadar saat çektiğime bir bakacağım. Ona göre videoya devam edeceğim. Bunlara bir bakacağım, koyacağım. Ondan sonra sizinle devam edeceğiz arkadaşlar.